Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? Şimdi de ben sizlere koyunları, kuzuları, nerede sulanıyor, nerede yem yiyor, nasıl bir şey var onları anlatacağım arkadaşlar. Şöyle tekne yaptırdılar demirden. Arkadaşlar içine suyu dolduruyorlar. Buralarda sulanıyor koyunlar. Şimdi biraz sonra bırakacağız zaten. Evet arkadaşlar. Köyün hallerini size yavaş yavaş böyle azar azar tanıtacağım, anlatacağım.
Traktörümüz de var.
Traktör de var, her şey var.
Bugünkü kameraman benim arkadaşlar.
Zühre Gülüm'le bir şey anlatacağım. Gel bakalım Zühreciğim.
Geldim.
<coughs> Arkadaşlar çok merak ediyorsunuz ya neyle yapıyorsun bu çiçekleri, neyle ekiyorsun diye. Arkadaşlar hayvan gübresinin burası yanmamış olanı. İyice göster Zühreciğim şöyle. Gübre yanmamış burası. Zühreciğim yanan benim toprağa karıştırdığım gübreyi de gösterelim, gel anneciğim.
Burası arkadaşlar.
Evet burası bakın arkadaşlar. Yanmış toprak gibi olmuş artık. Şöyle bakın. Bak gördünüz mü? Toprak gibi. Aha böyle ha. Zühreciğim şöyle. Bakın arkadaşlar yanmış toprak. Ama hayvan gübresi bu. Hayvan gübresi yanıyor işte.
Emoş'a bakın arkadaşlar.
Bak yanmışı görüyor musunuz, yanmış olanı kül gibi. Ben bu gübreyi karıştırıyorum arkadaşlar topraklara. Onun için harika bir şey. Ben size söyleyeyim.
Şimdi koyunlarımıza geçelim.
Hani çok merak ediyordunuz ya. Emoş nasıl yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diye. Onun için bak koyunlarımız da nasıl meliyor. Ay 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 canlarım, nasıl meliyorsunuz siz? Çok güzelsiniz bir taneleri. Ay o küpeleri de var bak, görüyor musunuz arkadaşlar boğazının altında.
Evet.
Keçinin küpeleri de var. <coughs> Evleri de burası. Yağmurda yaşta burada yatıyorlar.
Türk bayraklı arkadaşlar. Her zaman her yerde bulundururuz.
<laughs> Evet. Bu kayanın dibinde yetişiyorlar.
Küpelerini görebiliyor musunuz? Hah, şöyle.
Zühreciğim şu doğal kızı da çeker misin bir?
Peloş!
Çok sever koyunları, kuzuları.
Gel.
Çok sever.
Gel aşkım. Gel gel.
Eline taşı da almış bak. Bak.
Ya Allah'ım.
Ah! At.
At koyunlara hadi Pelin.
Hı.
At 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 at.
Kız at. Ya illa içeri atacak arkadaşlar. Kaldır Yılmaz abisi atsın.
Aman.
Aferin.
Evet arkadaşlar. Şu durumlar böyle, tavuklarımız oralarda yetişiyor. Doğal yani, tavuklar da doğal, yumurta da doğal. Her şey burada arkadaşlar, köyde doğal.
Anam anam Hacer Hanımcığım da traktörlere biniyor. Bir el salla Hacer ablacığım.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Emoş'un arabası. Bununla bizi Mersin'e götürecek.
Şu gübre katılıyor arkadaşlar buna böyle. Şöyle.
Sakin olun.
Heh. Ben köy işini göstereyim, köy işi.
Buradan çekeyim.
Şöyle arkadaşlar. Aha. Şöyle.
Babaanneli torununu şöyle çekeyim.
Aha, şöyle buna katıyoruz. Pelin. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar size göstermek amaçlı atıyorum. Aslında burada olmuyor. Bakın şöyle gezeledik, bu arabayı getirip geri dökeceğim.
Ay. <laughs> Emoş şöyle bir tur at.
Şöyle, şöyle götürüyoruz arkadaşlar.
Ay.
Şöyle. Fazla şuraya dökülecek.
<laughs>
Ama ben bunu döndürüp getirip geri şuraya döküyorum.
Ya arkadaşlar Emoş çok komik ya.
Arkadaşlar köyün gelişini anlatayım.
Geri getirdi döktü ya. <laughs>
Heh. Şöyle çalışıyoruz arkadaşlar, köyde durmak yok. Heh. Evet. Bu da böyle.
Şimdi koyun sağacağız arkadaşlar.
Evet, yengeciğim koyun sağacak şimdi.
Arkadaşlar aha bıraktık.
Heh. Şimdi çek.
Emo şimdi bir tane kara koyun tutacağız.
Hepsini çek.
Bırak kılıçlarını şöyle. Emoş tuttu. Tut Emoş. Sağ verelim.
Ha, yengem koyun sağıyor arkadaşlar. Evet.
Eskiden beri yapıyor anneannem bu işi arkadaşlar. Çok severek yapar.
Yenge. Evet. Yengem konuşabilirsin. Güzel mi sağıyorsun? <laughs>
Koyun sütüyle hayatımı dağlara veriyorum.
Evet.
Gençliğimi bunlara borçluyum.
Evet arkadaşlar, yarın yengemle sohbet edeceğiz. Video yapacağız Allah izin verirse.
Bırak.
Heh, tamam.
Sevindik kızım.
Nerede öbürküm? Kaçmış. Aşağı gitmesin Yılmazcığım. Bir tanesi sanki gözüme aşağıya gitti gibi geldi.
İşte köy hayatı arkadaşlar böyle. Koyun.
Emoş buraya gel. Emoş tut yakala. <laughs>
Zindallı şey seni.
Boş durması da durmasın bu. Gözümüz de kıracak.
Hey.
Zindallı. Hoş kızım.
Arkadaşlar bunları sağıp 2 gün biriktiriyoruz. Süt peynir yapıyoruz.
Yılmaz.
Yani yiyebileceğimiz kadar. Emoş'um nasıl bir duygu koyun kucaklamak.
Ya çok güzel hayatım. Eskiki zamanlarım hep böyle geçti benim. Eskiden hep böyle koyun güttük. Davar güttük, koyun güttük, sağdık. Çok güzel duygu.
Bura.
Benim bunlar mesleğim.
Bırak Emoş'cum.
Ha.
Heh.
Haydi bak.
Koyunumuz da sağaldı.
Arkadaşlar sütümüz gitti süt.
Heh.
Süt gitti.
Şöyle güzellikleri göster
Yılmaz.
Şöyle.
Zühreciğim şuradan abi.
Ya arkadaşlar bunlar bir nimet ya. Pelin.
Bak Pelin'imin de koyunları sevişine bir bakın Allah aşkına.
Pelin dırırt de Pelin.
Bak. Ha. Bak maşallah. Allah bunu çok seviyor ya koyunları. Çok seviyor. Şurayı göster. Yılmaz. Ay çok güzel. Maşallah maşallah. Keçiler, koyunlar. Bak çıkacağım diye uğraşıyor. Bir bak.
Emoş'cum gel biz bu tarafa gidelim.
Evet canım.
Başla. Evet.
Beni çek. Şalvarımı dik giydim arkadaşlar. Ha şalvarım. Heh.
Adana şalvar <laughs> olmasa da.
Evet, Adana şalvarımı giydim. Koyunları da böyle şimdi koyun güdeceğiz arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar şu taşın içinde de 4 tane kedi yavrusu var ama gözükmüyorlar şu anda.
Evet, koyunları bıraktık ya içine kaçtı herhalde.
Evet. Pelin'e bakın Pelin.
Şöyle çiçekli böcekli yerleri de çek şöyle. Dağları.
Arkadaşlar ya bunlar diken ama arkadaşlar sanki bir çiçek gibi.
Doğanın güzelliği.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar ileriye. Emoşcuğumu da çekeyim.
Şöyle koyun güde gidiyoruz ama çubuğumuz yok. Çubuğu koymuşum orada, unuttum arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar geçenki karıncalar yine yuvalarını bozmamışlar. Ve yine buradalar.
Evet.
Karınca. Bakın nasıl taşıyor.
Şöyle yukarının doğanın böyle güzelliğini göster. Koyunları, evleri.
Arkadaşlar burada oturmak yani bir şans ister. Gerçekten ya yüklü bir para ister, şans ister. Çok güzel yerler var.
Koyunlar nasıl gidiyor bak. Süfreciğim.
Çok güzel Emoş'cum.
Pelin Hanım.
Pelin el salla Pelin. Pelin şu anda arkadaşlar orada 3-4 tane koyun var. Onları sürmeye çalışıyor. Koyunları, tavukları çok seviyor. Ay, yerim seni ya. Koyunlar arkadaşlar. Oğlaklarımız da var. Yani bu oğlaklar büyüdüğünde keçi deniyor arkadaşlar.
Evet.
Koyunlar da var. Koyunlar. Keçilerin yavrularına oğlak, koyunların yavrularına kuzu deniyor.
Evet. Aynen. Bunları da aydınlatman için teşekkür ederim Zübeyde'ciğim.
Bir şey değil Emoş'cum.
Harikasın canım.
<laughs> Her zaman.
Vallahi harikasın.
Her zaman Emoş'cum.
He, maşallah maşallah çok iyisin. Evet.
Arkadaşlar bu arkadaki komşumuz da davar beslemeye başladı.
Onlardan mı var?
Evet. Ya yani çok seviyorlar davar beslemeyi falan. Bu meşe ağacının altında falan.
Ama yaylacı ama bak onlar.
Arkadaşlar şu mavi şey ne diye sorarsanız o mavi şey ne demiş? Depo.
Depo, su deposu.
Su deposu arkadaşlar. Bunun içine suyu dolduruyorlar. Şöyle kusura bakmayın.
Bahçe suluyorlar.
Evet. Biraz kıvırdattım çünkü özel kameramancı değilim.
He, kusura bakmayın, özür dilerim.
Aynen, özür dilerim. Yani çekmeye çalışıyoruz bu dağlarda arkadaşlar.
Dikenler bata bata.
Evet, dikenler. Bakın şöyle.
Arkadaşlar bu davarların, koyunların yediği şey bu. Pıynar ağacı. Pıynar bu.
Arkadaşlar koyunlar pek fazla yani dağlarda yayılmayı sevmez.
Ama keçiler bunu çok iyi yer.
Keçiler çok sever. Mesela keçileri bu dağlara biz falan sürüyoruz. İkindi falan. Onlar sabah kendileri aşağı yerlerine geliyorlar. Ama koyunlar öyle durmaz.
Evet. Arkadaşlar bu dağlarda kuşburnu falan çok da daha buralarda yok. Kuşburnu olan yerlere de gideceğiz. Size göstereceğiz kuşburnunu falan. Her şey oluyor burada. Her şey. Yaylamız çok güzel. Maşallah. Evet arkadaşlar, köyde ezan okunuyor. Hep ben video çekerken ezanlara denk geliyorum. Allah hep hayırlısını versin inşallah.
Amin amin Emoş'cum.
Şöyle şu evin meşelerin güzel ev.
Arkadaşlar bu meşelerin altında oturmak gerçekten o kadar güzel ki. Ya oturacağım bir kahveni falan içeceksin, yudumlayacaksın. Allah'ım ya Rabbim.
Şu koyunlarımızı toplu olarak alabilir misiniz Özgürcüğüm?
Hemen
Şurada nasıl yayılıyorlar bak, nasıl.
koyunlarımız. Pelin koyunlarımızı sür hadi halam. Sür.
Tamam maşallah.
Hadi beriye gel de sür. Yanlarına gel.
Bak. Maşallah kızıma.
Bu bizim kara koyunumuz arkadaşlar. Çok yamyamdır.
Öteki taraftan hiç gelmez.
Koyun gelir yata yata, çamurlara bata bata. Ne değildi kız onun sonu? <laughs> Eskiden söylerdik arkadaşlar.
Hep koyunların üstünde türkü söylerlermiş arkadaşlar.
Türkü de söylerdik. Aha, Pelin Hanım bak koyun gidiyor tepelerde. <laughs>
Pelin.
Arkadaşlar bu ağaç alıç ağacı. Kırmızı kırmızı olan alıçlardan. Ama o kadar çok faydası var ki. Şu anda meyvesi yok da ileriye doğru meyvesi de olacak bu ağaçların.
Böyle yaprakları var.
Alıcın. Yapraklar dikenli. Arkadaşlar kolesterol, şeker hastalığı, oradan sonra kalp sağlığı için arkadaşlar birebir kaynatıp içiyorsun. Alıcı kırmızı kırmızı oluyor alıç. Onları topluyorsun böyle dağlardan. Harika bir vitamin deposu, ilaç. Sağlık için çok önemli. Tansiyon.
<laughs>
Evet gerçekten unuttum onu.
Emoş profesör doktor gibisin kız.
Maşallah bilgilerim var.
Seviyorum. Seviyorum senin bu hallerini.
Yani bilgilerim var ama bazen unuttuklarım çok oluyor.
Evet. Emoş biz de tam video çekeceğiz, unutuyoruz. Video kapanıyor, aklımıza geliyor.
<clears throat> Aynen öyle oluyor vallahi.
Keşke bunu da deseydik diyoruz.
He. Aynen bu alıcın meyvesi oldu mu arkadaşlar size ayrı ayrı detaylı bir şekilde hangi hastalıklara faydası var hem göstereceğim hem tek tek size söyleyeceğim.
Arkadaşlar şöyle bir turlayalım.
Komşumun meyve şeyleri, sebzeleri falan da var. Çok güzel ya. Karşıyı falan al bakayım Zühreciğim. Yağmur da geliyor. Hava çok karardı Zühreciğim.
Evet arkadaşlar yukarısı görüyorsunuz karanlık.
He. Aynen.
Arkadaşlar şu bir dakika. Şu dağımıza Ada Dağı denir.
Azı dağ, evet.
Azı Dağı.
Dağ büyük. Tepede ziyaret var. Yani birisi mezar var yani tepesinde.
Evet şu tepede.
Su akıyor. O dağın tepesinden su akıyor.
Evet. Ama Emoş'cum benim orada yani amcalarım falan koyun işleri yapıyor. Çok güzel bir yer yani. Çamın içinden su geliyor.
Evet öyleymiş.
Çok güzel yani buz gibi sepserin. Oraya şu anda gitsek soba yakarız yani.
Aslında işte çıkabilsek akfelekte çıkamıyoruz. Çıkabilsek. Arkadaşlar bu doğayı ben böyle çok seviyorum. Ben küçüklüğüm dağlarda taşlarda geçmiş ya arkadaşlar. Onun için çok seviyorum. Bir şey daha göstereceğim Zühreciğim. Ama bunu sonuna kadar izlerlerse görürler, izlemezlerse hiç göremezler. Bu kına derdik bu taşlarda.
Taşlarda nerelerde var? Kına. Bak mesela bunlar kına oluyor sonra. Şöyle şey yapıyorsun, azıcık su döküyorsun. Taşla şöyle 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 yapıyorsun. Eline falan böyle nokta nokta yapardık. Kıpkırmızı kına olurdu. Geçerdi.
Vallahi ilk defa senden duydum bunu.
Ay, yok.
İlk defa.
Doğruyu söylüyorum hayatım.
Ya bu videonun sonunu izleyenler çok şanslı olacak.
Gerçekten yani bak doğruyu söylüyorum. Bu taşların üstünde kınalar oluyor arkadaşlar, yeşil. Şimdi bu sarılar yeşil olacak. Ondan sonra şey yapacağız.
Yosun gibi bir şey olacak galiba.
Aynen aynen, evet katılıyorum Zühreciğim. Şu da dağ nanesi. Böyle bir güzel kokar arkadaşlar. Biz ana baba kokusu diyoruz da buna. Millet dağ nanesi diyor. Bak.
Evet, çok güzel kokuyor. Emoş'cum şöyle bir göster.
<coughs> Soğuk algınlığına falan da çok güzel. <coughs> Evet arkadaşlar, bu dağ nanesi faydalarını anlatacağım şimdi size. Soğuk algınlığına falan kaynatıp içtiğin zaman çok iyi. Ama çok özel bir şey anlatacağım.
Sonunu izleyenler duyacak.
Evet arkadaşlar, bunu papatya ile ikisini kaynatıp da banyo yaparsanız vücudunuzdaki bütün kaşıntıları alıyor. Ben size söyleyeyim yani. Nereniz kaşındı? Vücudunuzdan sıcaktan kaşındı, pişik. Çok iyileştiriyor arkadaşlar. Ben kendim denedim çünkü. Gerçekten. Evet arkadaşlar, bayağı bir şeyler anlatmaya çalıştım sizlere. Dağların mucizelerini anlatmaya çalıştım. Şimdilik sizlere sevgiler, saygılar gönderiyorum. Koca dağlardan kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.
Güle güle arkadaşlar.
Bay bay.